Zıpla abi, zıpla. Benim arkamda zıplasın biriniz. Yani Hayır beni, beni ittireceğiniz mantıklı o. Ben Hiç oluyor da. Eğilebilsem altında çıkarım da eğilemiyor. Beyler siz gidin ya. Valla ben atıfımı kurtardım bana yeter. Çiçeğimi kurtardım. <laughs> Oğlum ben tek başıma çıktım oradan. Düşme lan düşme lan. düşme Allah belanı versin zaten zor çıktım. Ya oyunu oyunu bırak, yaptığımız işe bak. <laughs> Allah Bizi nelere sürüklüyorsun ya. <laughs> tamam hadi beyler gidin vallahi gidin. Oğlum ne salak saçma iş yapıyoruz şimdi var ya oynamıştık ha. İşte. Hadi gidin hadi. Hayır yenisini oynamıştık yani. Gitmeden anlamıyorum. La oğlum gittim ben burada kendi kendime öleyim işte. Oğlum kendi kendine öldürmem seni ya. Yani. Benim öldürmem lazım. <laughs> Şerefsiz. Emrecan nasıl çıkıyor buraya çıldıracağım ya? Kemal abi şimdi sen oranın içine nasıl girdin onu söyle bana. Ben şu an arabanın, arabanın üst. Arabanın ikinci katına çıktım oradan zıpladım tırmandı.